Burası var ya, kartpostal gibi. Böyle bir şey olamaz. Yani şurada tabelanın oraya geldim, oturdum. Şurada bir tane dere akıyor önümde. Kuş sesleri harika ya. Şimdi burada fındık dönemi. Yani insanlar harıl harıl çalışıyorlar fındık bahçelerinde ve fındık bahçesinde çalışmak o kadar zor ki. Ağaçtan düşüyor yere, toprağın içinde. Bir de şey diyorlar, bu üçlü, dörtlü, çoklu ağaç dalı, ona çotanak deniyormuş. Öyle olunca toplaması çok kolay. Hem öyle düşüyor hem de içlerinden çıkarak düşüyor. O yüzden tek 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 gün boyu saatlerce, 10 saat falan topraktan, yerden buldukları fındıkları dolduruyorlar. O kadar zor ki. Herkes bahçede çalışacak birilerini arıyormuş. Zor olduğu için bulunamıyormuş da yani. Hani az para da vermiyorlar aslında. Çok para veriyorlar da yine de çalışacak insan bulamıyorlarmış. Haberiniz olsun yani. Hani böyle <laughs> hem bir taraftan öğreneyim, hem çalışayım, hem de güzel para kazanayım falan diyorsanız Giresun'a gelin tam bu dönemde. Herkes bahçesinde sizi kabul edecek yani. <laughs> Sefiller mi?
Onun gibi perişanım şu an.
<laughs>
Bozup yeniden yazsınlar kitabı diyen.
Wow. Bunlar hep yaş fındıklar, öyle mi?
Ya bunlar makinenin altından çıkan böyle çöp fındık da artık yani içinde iyisi var mı diye bir el bakacağım.
Hı hı. Evet. Vardır illaki. Bak. Bu iyi gibi.
Yani.
<laughs> Ben fındıktan anlarım.
Yavrum onu yeme, ben sana iyi fındık vereyim.
Yo, ben öyle. <laughs> Fındık şey gibi de biraz oyun gibi.
Bu fındık. Evet.
Kırıyorsun, çıkacak mı çıkmayacak mı?
Evet.
<laughs> Giresun genel olarak çok sevmemin sebebi, yürüyorsunuz böyle yolda, bir anda fındık ağacı çıkıyor. <laughs> Sokağın ortasında fındık ağacı var. Kopar diye. Harika, keyifli bir şehir ya. Köyün içinden böyle harika bir dere geçiyor.
Köyümüz çok çok güzel. Gerçekten yaşanacak bir yer.
Köy gerçekten çok güzel. Merhabalar, kolay gelsin.
Sana.
<laughs> Burada fındık toplamaya yardımcı olan kişilere imeci diyorlar. Muhtemelen imeci usulünden gelen bir kelime. Ama fındık toplamak ne kadar zor, size şimdi göstereyim bakın.
Gel, gel oradan.
<laughs> Ben yolu kaybettim. <laughs>
Gel öyle kızım gel. Gel oradan abi.
Aha, bunlar hep fındık ağacı. Siz bunları sallıyorsunuz.
Ya bunlar hep fındık ağacı kızım. Evet. Bak buna biz böyle gere öderük biz buna. Böyle gene tutarık bunu, böyle gene ha böyle sallarık. Bunu böyle bu fındığımız dökülür bizim. Dökülenden sonra biz toparlarık bunu.
Yerden topluyorsunuz ha?
Evet, evet. Aha yerden öyle topladığımızı öyle, evet, evet.
Ha şöyle. Bunlar çotanak.
Aynen öyle yavrum. Ha böyle tek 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 tek.
Çotanak. Bir de bu çeç miydi böyle tek olunca da?
Evet kızım, çaç fındık değiller onu. He o şey değil.
Bu tek düşünde çeç fındık, bir sürü fındıklılar çotanak.
Aynen öyle.
Bunları böyle tek tek.
He teşekkür ettim kızım.
Ne demek, rica ederim.
Şimdi çok zor iş kızım, çok zor iş ama.
Biraz zor iş bu. Bunların arasında fındıkları bulmak.
Çok zor iş ama. Hiç fındığımıza da bilmeyeyim. Doğru bir fiyatta vermediler. Ha bu bahçeye 5 kere, 4 kere, 3 kere ha bu bahçeye giriyor.
Hı.
Gördüğünü almasan olmuyor, ziyan oluyor, nimet.
Tabii canım.
Bizim de geçim kaynağımız bu. Bizim geçim kaynağımız bu yavrum.
Ver.
Bak aha fasulyem var içinde, bak salatalıklarım var içinde.
Aa. Mısırlar var, salatalıklar.
Aha mısırlarım var, salatalıklarım.
Buradaki salatalıklar da farklı.
Az önce yedik ya. He?
Acur gibi böyle büyük ama değişik değil mi?
He, ama değişik.
Turunculaşıyor, sarılaşıyor onun
Sonra
Ama kızım
renkleri.
durdukça sarılaş.
çiftin yeşil oluyor, aynı şöyle yeşil oluyor bak. Yeşil oluyor böyle gene, sonra durdukça sararıyor.
Hı.
Peki Ayşe, sen hiç ağaca çıkmış kabak gördün mü?
Aha.
Gel. Bizim kabaklarımız bile çalışkan, bak ağaca çıkmış.
Ağacı çıkmış kabak mı? Aa.
Ha, aynen öyle.
Gör.
<laughs>
Gördün, çek işte aha.
Ha, aynı kabağımızı da çek bak.
Macera.
Karadeniz'in kabağı bile çalışkan.
Kabağımız
<laughs>
Ha bunu çek.
bile ağaca çıkar bizim.
Ben bu fındığa kilitlendim ya.
Aynen öyle Ayfer.
Harika bir yemiş. Ama çok zahmetli.
Bu bizim ilacımız kara lahana. Beğenmediler ama bunu bizim gibi yapamamışlar da ondan çirkin olmuş.
Şeyi mi duydun sen de? Dünyanın en kötü yemeklerinde hiç alakası yok.
He, en kötü yemeğe seçildi. Bu en güzel yemeğimiz bizim.
Bunu yürüp biz.
Ben bunu denedim. Kümbet Yaylası'na gittiğimde çorbasını denedim. Gayet güzel ya.
Neden beğenmedin?
Abartmışlar. Mahalleler hep böyle 1 kilometre, 2 kilometre, birbirlerine hep 2 kilometre, 3 kilometre uzaklıktalar.
Anne
Aa, çok iyi ya. Hiç böyle köy gördünüz mü ya? Hiç gördünüz mü ya? <laughs>
Böyle de bir abla geçirdim elime. <laughs>
Evet. Vallahi sağ ol, herkese tanıştırıyorsun beni. Şimdi de dedim ki Kuşköy'ün en üst mahallelerine kadar gideyim. Kuşköy'e bir de yukarıdan bakayım. Buraları da bir göreyim. Merkez tarafları bayağı düzlük ama üst mahallelere gelmek için gerçekten yokuş tırmanmanız gerekiyor. Biraz yorucu. Manzara harika görünecek üst taraftan. Geçtiğim yola bakın. <laughs> Bir tık kaybolmuş gibi hissettim kendimi. Dümdüz geldim, yol bitti. Dedim ben şu tepedeki eve gideceğim. Beni buraya çıkarttı. Buradan dümdüz yukarı doğru çık dedi. Huf. Ben bile yorulduysam burada yaşayan insanların vay haline, yaşlıların özellikle.
Hiking ya, hiking yapıyoruz. Şimdi bitti patika yol. Patika yolun başındayken hava bayağı güneşliydi. Şimdi bulutlar falan gelmeye başladı. Karadeniz iklimi kararsız diyorlardı da bu kadar <laughs> kararsızını beklemiyordum. Şimdi araba yolundayım. Dümdüz ilerliyorum. Durup durup manzaraya bakasınız geliyor ya. <sighs> Siz koşmayın.
Ne kadar olur? Bir iki çuval olur.
İki çuval olmaz, olmaz.
Ne ha, yenilere koyun. Yenilere koyun.
Evet, bu benim halim.
<laughs>
Fındık işi kolay değil, zor.
Fındık işi hiç kolay değilmiş.
Çok zor.
Uf.
O benim oradaki harman bak. O benim harman.
Bunlar burada kuruyor şimdi değil mi?
O biraz benim bir gün daha güneş görse şey yapar yani, kurur.
Daha hava da çok kararsız.
Efendim? Tamam. Nokta geliyor, nokta.
Yardım lazım mı? Yardım edebilirim.
Geç ya. Benim azıcık aşağıda o işim çekecek şimdi, biter benim.
Tamam.
Sonradan topladığım vardı benim. Heh, nokta indi aşağı.
Şurası başka bir köy değil mi?
Burası Karabörk köyü.
Karabörk köyü.
Karabörk. Karşı köy Kise köyü diyoruz şu karşıya.
Şurası mı? Şurası Kise köyü, başka bir köy.
Keleten. Tamam.
Tamam. Nereye kadar?
Üniversite bu sene bitti. Çanakkale Gıda Mühendisliği okudu. Oğlum da elektrik gidecek şimdi, Mersin'e gidecek.
Tamam ben aşağı gideyim.
Ne güzel. Mersin'de okuyacak öyle mi?
Mersin'de okuyacak. Mekatronik okuyacak işte.
İyi, başarıların devamını dilerim.
Ya, sağ olasın. Bunu da buraya sererim ben şimdi. Şeyin üstüne. Zor zor iş, çok yoruldum ben, o kadar yoruldum ki.
Zor.
Fındık işi, anamın bu rahatsızlığı, bu dizinin ameliyatı, hepsi bana bu sene hep benim üzerimdeydi. Çok yoruldum.
Allah kolaylık versin sana abla gerçekten.
Buradan gideceğiz yine, buradan gideceğiz. Nereye döksem bunu ben?
Hacı o yırtıyor işte bu zaten yırtıyor.
Mu katmış ki şey, hot şey buna?
Ha onda hoduk var. Bayan kız, bayan kız seçilecek.
Ben seçerim onun içini ya. Ya yağmur da mı atıyor, çiseliyor yine, ne yapıyor
Çiğ
Hı, yağmur çiseliyor evet.
ya? Yağmur yağsa yorganlar da var şeyde, kapıda bir sürü.
Yağmur yağınca her şeyi değiştiriyor burada ya.
Evet ya, şu fındık zamanı çiseli.
Yok.
He?
Şimdi az bir dursun. Çok öyle bir şey gelirse şey deriz. Kaba şey.
<laughs> Çok güzelsiniz ya.
Kapatırız ne yapalım? Kapatırız yani ne yapalım?
Hı.
Sen de güzelsin, tatlı kız.
Teşekkür ederim.
He.
Bekarsın.
<laughs> Bekarım.
Nerelisin?
İzmir.
Üniversite?
Egeli misin?
Hı.
Üniversite bitirdin mi?
Bitirdim bitirdim üniversitede. Şu an işim hem dünyayı geziyorum hem video çekiyorum.
He.
İşim bu.
Şimdi değil.
Olsun, ne güzel. Bunu da serpek şeyin üstüne ama nereye?
Sen onu hiç serme şimdi Hüsniye abla.
Seçerim ya, ben bunu seçerim.
Onu seçersin.
Çok işim var, çok.
Onu seçersin. Onu en onu aşağı oraya gidelim.
Çok işim var benim. Dikkat et ha buradan inerken.
Tamam.
Hüsniye abla kapını çektin miydi?
Kapım çekili miydi? Çekili herhalde.
Kapını çek.
İnşallah şu çamaşırı sereyim ben önce. Yorganın nevresimleri attım ya.
Oradan verelim şeyi.
Ha, Kerem de gelmiş.
Sen de 1-2 kilo şeker mi söylediydin ya?
Şeker.
Öyle dediniz ha, yoksa şekeri götürürüm yani.
Ver abi şeker de ver. Ver, ver. Yok yok yaz ver. Neyse ver. Bu da bizim köyümüzün bakkalı. Bak bu kız İzmir'den gelmiş.
Ha, tabii bakkaldan böyle geliyor değil mi? Siz yoksa her gün
Sen bu araba bu işe değil. Bakkalı ben arabanın içine yerleştireyim de gelirim.
Sen bunu gezer
<laughs>
Ama sen bugün
bakkal gezer.
yoksa çok zor buradan sürekli bakkala git gel ya.
Yok.
Burası en tepede.
Ya Kerem, biz şey aldık mı senden? Plastik aldık mı acaba?
ne güzel.
Ana aldık. Turş.
<laughs>
Şimdi sen beni çek, ben konuşayım. Buradan fındığı böyle veriyoruz diyeyim ben sana.
Tamam.
Öyle çek. Çek usta.
Tamam. Sen anlat bize.
Hı hı.
<laughs> Şeker. Sen şimdi çuval almaya geldin öyle mi?
Yok, şey almaya geldim. Tırmık aldım.
Tırmık.
Orada lazım oluyor çünkü verirken.
Doğru. Vallahi ben artık fındık yerken 80 kez düşüneceğim.
Çok zor bu fındık.
Şimdi düşüneceğim yani, mümkün değil artık <laughs> bu saatten sonra.
Evet. Evet.
Mekanda online'ız şu anda. <laughs> Kuşköy'ün yanındaki videoda gösterdiğim New York köyünün orada. Bir okulun bahçesinde düğün yapılıyormuş buralarda genelde. Şimdi ben de oraya geldim. Hı? Vallahi bilmiyorum. Ben çekeceğim.
Çay benim, çeşme benim, yanımda geçme benim, yanımda geçme ben. Çay benim, çeşme benim, yanımda geçme benim, yanımda geçme ben. Daha ne düşünürsün, sen benimsin ben senin.
Nuriye ablaya bakın şimdi.
Yavaş yavaş.
Yavaşladı mı?
Ben hasta karıyım. Ben de yaşlıyım.
Teşekkür ederim her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Kesin İzmir'de de görüşelim. Buraya yolum düşerse kesin sana geleceğim zaten.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Tamam.
Oldu güle güle.
Öpüyorum seni. Güle güle. Bay bay. Kendine iyi bak. Ben artık Trabzon'a gider. Yalnız çantama baksanıza. Herkes bir şey koydu. <laughs> Teşekkürler.